Arkadaşlar ben Yusuf sizlerle birlikte Hızlı ve Öfkeli dokuzun e, sinemasına gideceğim. Şu an arkadaşlarımı bekliyorum. E, beklerken de Migros'a uğrayacağım. Ondan sonra da filme geçiyorum abi. Şey, araba gidiyorum arkadaşlar. Ya e, bakalım nasıl olacak. Toretto. <laughs> Arkadaşlar ben Migros'a açacağım kamerayı. Ee, şeyler Migros'a açacağım dedim de az önce hava çok karanlıktı. Hala bulutlar toplanıyordu. Ama burayı yapamadık. Alamayacak galiba. O yüzden demek istedim. Yani böyle sizlere ayda bir bir içerik istediğim zaman içerik üretiyorum. Bayağı da video gelmiyordu galiba. Ama Migros'a görüşürüz. Migros'tayız. İçecek alacağım. Kola alacağım bir tane. Hatta Pepsi alabilirim. Pepsi. Ee, buyurun. Biliyorsunuz. Kolamın Pepsi'nin Pepsi diyorum ben. Kola bana birazcık şey geliyor. Çok gazlı geliyor. Pepsi de aynı, aynı şey ama işte. Pepsi'yi daha çok seviyorum ben. Maskemizi indirelim buna ya. Sabahtan beri maske maske. Cips patlamış mısır. Mısır cipsi patlamış mısır mısır falan var ama almıyorlar galiba içeri. Bomboş lan buralar. Bebek mamaları var. Tuvalet kağıdı var. Buradan bir şey alasım geliyor mu bilmiyorum. Haftalığıma geldim. Haftalık bir şey çalışıyordum. <sighs> altı gün çalışıp bir gün yiyeceğiz. Rahatlayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Cipsimi almayacağım bir şey. Sadece Pepsi almaya geldim. Evet. Bekliyorum. Onlar gelsin. Sonra açacağım kamerayı. Bay bay. Ha geliyor arkadaşlar. Evet. Birinci kişimiz geldi. <laughs> Arkadaşlar yeni birisi geliyor şu an. Ee, şu an gösteremem. Azıcık gelsin şimdi. Gel gel.
Patladı. <laughs> Bu atacakmış.
Aynen.
Selamünaleyküm.
<laughs> Hızlı ve Öfke dokuzu izleyeceğiz değil mi?
Ha böyle bir
Aynen hızlı. Kaç para aldın yanına?
kırk üç.
kırk üç. Tamam.
Yeter.
Yeter yeter.
Bu yüz lira almış ama hepsini harcamayacak.
Oha.
Oğlum hepsini harcamayacağım lan.
Ben de yetmiş T L aldım. yirmi T L yirmi T L de yedek bulmuştum.
Haftalığını aldım. Senin sesin mi kalınlaşmış lan sanki birazcık?
Yo.
Azıcık kalınlaşmış. Bir haftada sesin kalınlaşmış ama.
Bilmiyorum ki. Ben geçen hafta gelemedim çünkü ben çok sıcak.
Bir hafta, bir haftadır görüşmüyorsun, sesi kalınlaşmış. Aha.
Yok be.
Ha, olabilir bilmiyorum. Ee, şu an oturuyoruz, bir şeyler aldık. Ha.
Benim de on bir atma.
Ee, aynen işte. Ahmet Efe de şurada. Böyle değişik. Bekliyoruz şu an kaç dakika var? on beş dakika sonra film başlayacak.
Ne bakıyorsun lan?
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Babamla.
Bu benim. Al canım.
Teşekkür ederim. <laughs>
Al bebek.
Allah.
Onu
Sen senin bura buraya yerim.
yok oğlum boş ver, orası orası olsun böyle rahat rahat.
Boş ver bro. Ben göremiyorum.
Ali.
Hmm.
Film arası. Çıktık lava videosu. Şu an yemeği göstermek istemiyorum ama şu an yemek yiyoruz. Yemekten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum göstersene.
Reklam reklam yapalım.
Olmaz oğlum, insana, insana canı, canı çeker, olmaz.
<laughs> Burger King'i.
<laughs>
Yemek, yemek bitti ya. Aynen. Evde de fikirlerimi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi eve geçelim. Evet, çıktık gidiyoruz. Ya güzel film değil mi? Görüşlerinizi alalım.
Güzeldi güzeldi. Aksiyon dolu.
İzleyin. Çok öneriyoruz.
Aynen. Sonlara birazcık daha, sonlara daha güzeldi abi. Yani aksiyon doluydu.
Başı da güzel oğlum. Kavga, dövüş, araba.
Kardaki
<laughs>
Duygusallık. Yani on üzerinden kaç verirsiniz?
on üzerinden dokuz.
sekiz.
Ben yedi veririm.
on mu?
Çünkü bazı sahneler gerçekten sıkıcıydı. Ama sonu güzeldi.
Sen kaç verdin?
yedi.
Aa işte ben orta verdim.
Yani yedi buçuk da olabilir. Yedi buçuk. Güzel. Yani gelin arkadaşlar izleyin, güzeldi. Dominic Toretto.
Araba araba araba.
Dur lan.
Öldü zaten.
Seni ca- canını kurtardım.
Aynen.
Bana cam cam borçlusun.
Sana boş kalmak istemiyorum. <laughs> Ya bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten güzel bir filmdi. Aralarda koymuşumdur. İzlemişsinizdir birkaç sahnesini. Ben şahsen beğendim. İki buçuk saat değil mi?
iki yirmi beş milyar bir şey.
Aynen. McDonald's şey, Burger King'den de kazıklandık.
<laughs> Sen kazıklandın, biz kazıklanmadık.
Kocaman. Oğlum otuz lira verdim. Büyük bir şey bekliyorum. Küçük bir şey çıktı ama.
Biz kazıklanmadık.
Harbi harbi ben böyle.
Sen gittin çi çizgiler bulup ne yiyorsun?
Oğlum hiç hayatımda yemedim ki.
Hani double cheese yedin.
Aynen hiç hayatımda yemedim. Dedim nasıl acaba nasıl?
Şu kadar bir şey çıktı. <laughs>
Oğlum büyük gösteriyor bir bakıyorsun ama küçük küçük bir şey.
Vallahi ya.
Harbiden.
Biz otuz bir liraya otuz bir bak.
Ay arkadaşlar otuz bir lira çıktı, benimki o yirmi dokuz lira. Ben imanlıyım.
Yani altmış lira hamburger.
Ben imanlı bir. Ben imanlı biriyim arkadaşlar.
otuz nokta doksan beş oldu.
otuz dört doksan beş kuruş.
otuz bir.
beş kuruş da bunun bu da.
Bunlar da Müslüman.
beş beş bunda.
<laughs>
beş kuruşu ona verdim lan. Hayır.
Yani arkadaşlar bu kadar da umarım beğenmişsinizdir.
otuz bir kese. <laughs>
Aa bay bay. Ee, ya bu videoya beş like gelir mi?
Küfür işi.
beş like.
Benden geliyor, tavana geliyor. Senden de bir tane atır. Üç yani. Sen de adam geliyor dört yani.
Yani.
Abi yok be.
Benim kanalın ismi hiç gözükmüyor. Kanalın ismini Yuzarsif Yuzarsif ve günlüğü yazacağım. Değişik bir şey olur. İnsanlar bize tutup bakıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun arkadaşlar.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Like atın.
Filme gidin. on altı lira çok bir şey değil. Bay bay.